Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile sizlerin karşınızdayım. Sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı'nın kahve molasından olan görüntüleri geldi. Hemen bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedik. Bildiğiniz üzere Hazal Subaşı kahve düşkünü birisi ve kahve içmeyi çok sever. Dizi setinde ise her zaman vakit bulduğu zaman sık sık kahve içerdi. Şimdi ise tatilden bizlerle kahve içtiği kahve molasından görüntülerini paylaşmış. Hemen bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedik. Hazal Subaşı'nın bu harika, bu muazzam görüntüleri sevenleri tarafından çok beğenildi. Doğallığıyla olan bu oyuncumuz dikkatleri üzerine çektim. Arkadaşlar, sizlerle yepyeni videolar paylaşacağız. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı ve like, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.